Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Evet. Evet, sonunda domatesim 105 günün sonunda bir tane domatesimiz kızardı nihayet. Bu arada hem dün akşam hem bugün güneş batmaya yakın bütün abonelerime dua ettim. Allahu Teala dünya ahiret sıkıntılarınızı gidersin. Sizi kimseye muhtaç etmesin. Elden ayaktan düşürmesin. Ne hayırlı dilek ve duanız, muradınız varsa kabul eylesin. Hastalarınıza şifa nasip eylesin. İşsizlerinize iş nasip eylesin. Borçlularınıza borçlarınızı ödemeyi nasip eylesin. Rabbim namaz kılmayan var ise namaz kılmalarını nasip eylesin. Güzel ahlak sahibi olmalarını nasip eylesin. İlim öğrenmelerini nasip eylesin. Sizleri ve çocuklarınızı muhafaza eylesin. Akşam güneş batmaya yakın ve dün gece de bütün abonelerime dua ettim. Allahu Teala dualarınızı kabul eylesin, sıkıntılarınızı gidersin. Hale çevrenizde varsa önermediğiniz, tavsiye etmediğiniz onlara da tavsiye ediniz. Her cuma akşamı ve cuma günleri bu kanalımızdaki abonelerimize özel dua edeceğim. Rabbim hayrınızı kabul eylesin ve sizleri korusun, muhafaza eylesin, hiç kimseye muhtaç etmesin. Karşınıza hep güler yüzlü, anlayışlı, işinizi kolaylaştıran ve sizi yormayan insanlar çıkartsın. Yürek tüketen insanlar da Allah ıslah eylesin ve uzak eylesin. Allah'a emanet olun.